Merhabalar. Teknoradarımıza takılan cihazımız T C L Breeva A iki hava temizleme cihazımız. Bugün sizlerle birlikte bu cihazımızı tanıyacağız arkadaşlar. Dışarıdaki hava kirliliğini biliyoruz ama içerideki hava nasıl? Evet, yanlış duymadınız. Evde, ofiste, hatta çocuklarımızın odasında görünmeyen canlı mite ve akar böcekler var. Bunlar havalarda uçuşuyor. İşte tam bu yüzden bugün T C L Breeva A ikiyi test ediyoruz. Gerçekten havayı temizliyor mu? Test ettiğimizde birlikte göreceğiz. Cihazımıza yakından bir baktığımızda yüksekliği otuz beş santim kadar, çok fazla yer kaplamayan, tasarımı şık bir cihaz. Yani minimalistik bir yapısıyla odanızın her köşesinde uyum sağlayabilecek bir yapıya sahip. Yani evinizin bir köşesinde sizi rahatsız etmeden şık bir şekilde durabilir. Cihazımızda baktığımızda dokunmatik tuşlar var. Cihazımızı açtığımızda birinci kademe, ikinci kademe ve üçüncü kademe. Cihazımızın saatini kurarak bir, iki, üç, dört, sekiz saate kadar çalışma sağlayabilirsiniz. Havadaki iyonları temizleme tuşuyla aktif hale getirebilirsiniz. Çocuk kilidi mevcut. Ee, filtre doldu uyarısı veriyor. Havanın temizlik göstergesi, yani havanızın temizlendiğinde odanızın buradaki yaprak işaretinden üç kademeli anlayabiliyorsunuz. Cihazın üst kapağında dokunmatik bir tuşla üst kapağını açtığımız zaman içerisinde bir su haznesi var. Buraya su koyarak aynı zamanda evinizin havasını nemlendirebilir ve çıkan temiz havayla evinizi serinletebilirsiniz. Burada da aynı zamanda HEPA on üç filtre mevcut. Cihazımızın ana filtresine gelin birlikte bir göz atalım. Cihazımız hafif. En alt kapağı çıkardıktan sonra burada bir kumaş ile filtremizi çıkarıyoruz. yirmi santim boyutu kadar bir ölçülerde bir HEPA on üç filtremiz var. Bu filtre üç katmanlı.
Yani evinizdeki polen ve evcil hayvanların tozunun yanı sıra odanızda sigara kokusu, yemek kokusu gibi kokuları da temizleyebilir. Ultraviyole ışığı bakteri ve virüsleri yok etmeye yardımcı olur. Yani sadece havayı temizlemek ile kalmıyor, bir nevi evinizi dezenfekte ediyor. Şimdi tekrar diğer filtremizi bir test edelim. İçerisine üç yüz miligram kadar su koyabiliyorsunuz. Maksimum göstergesiyle buradan da taşma emniyetini anlayabilirsiniz. Yeteri kadar su koyduktan sonra su taşma kapağını emniyetli bir şekilde yerleştiriyoruz. Cihazımıza çok hassas dokunuşlarla kapanabiliyor. Çok bastırmanıza gerek yok. Cihazımızı açtığımızda buradaki pervaneye bastığımız zaman birinci kademe, ikinci kademe, üçüncü kademe. Bu şekilde çalıştırdığımızda temiz havayı aynı zamanda suyun buharıyla havamızı nemlendiriyor. Aynı zamanda yazın serinlemenizi de sağlar. Cihazımız oldukça sessiz. Maksimum ses seviyesi elli sekiz desibel. Üçüncü kademede. Eğer geceleri kullanacaksanız yatak odanızda birinci kademeye alıp yani yaklaşık yirmi altı desibel kadar sessizliğe sahip. Yani sessiz bir şekilde gece uyurken de cihazınızı kullanabilirsiniz. Cihazımızın filtrelerinin toplam iki bin yüz altmış saat filtre ömrü var. Uzun süre kullanabilme imkanı sağlıyor. Filtreleri ilk gösterdiğim gibi çıkartıp temizleyebilirsiniz. Bu da filtrenin ömrünü uzatır. Cihazımıza uzaktan bağlamak istediğiniz zaman uygulama üzerinden bağlanıp çalıştırabilirsiniz. Yani bu da yüz seksen iki metreküp kadar bir havanızı temizler. Yani cihazımızda D C motor var. Yani elektrikli bir şekilde çok fazla elektrik harcamıyor. yirmi altı watt elektrik tüketimi var. Evet arkadaşlar, anlatacaklarım bu kadar. Cihazımız size faydalı olduysa videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Temiz bir hava solumanız dileğiyle. Hoşça kalın.